Dostlar selam, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yeni betadan bayağı güzel görsellerimiz var. İşte antrenman modu olsun, ne bileyim lobi giriş ekranı, bayağı oyunun içinde bir sürü yenilik var. Hepsinin kayıtlarını aldık hocam. Bir Çinliyle görüştük, Allah razı olsun ondan da. Bugün yeni betadan her şeyi size detaylı bir şekilde göstereceğim yani anlayacağınız. Çok fazla uzatmadan hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Başlamadan like tuşuna bir yapıştıralım ellerimizi. Çünkü attığınız like'lar direkt bir şekilde yani fazla olduğu zaman YouTube öneriyor. Zaten muhabbetleri biliyorsunuz artık. Hani her videoda hatırlatıyorum çünkü. Yani anlık olarak şu anda izleyen kardeşim o like tuşuna basarsan yani herkesin böyle damlaya damlaya göl olur muhabbeti. Çok fazla destek vermiş oluyorsunuz bana. Yorumlarda merak ettiğiniz soruları da sorabilirsiniz. Bildiğiniz bilgi varsa onları da yazabilirsiniz. Çünkü yorumlarınız da çok çok önemli benim için. Neyse abi çok uzatmadan hızlı bir şekilde başlayalım. Harbiden heyecanlıyım çünkü göstereceğim videolar için. Hemen geçiyoruz. Evet dostlar, şimdi girişimiz Tencent Games diye oluyor. Eskiden böyle Tencent Games diye girmiyordu bu arada oyuna. Ekranda farkındaysanız böyle tam ekran yaptım tablet ekranı olsun diye. Böyle yanlar siyah siyah olunca benim sinirimi bozuyor çünkü. Neyse abi hemen başlatıyorum. Bakın videoyu ben klipleri birleştiririm tek tek, adamın bana attığı klipleri tek tek izleyeceğiz. Durdura durdura yorumlayacağım zaten. Hemen bir başlayalım. Bakın lobiye bu şekilde giriyor. Yani oyunun giriş ekranı artık bu şekilde. Bakın dikkat ettiyseniz en başta Tencent yazısı geliyor. Sonra Riot Games. Şu da Lightspeed ekranı. Zaten Valorant resmi bir şekilde Lightspeed'le anlaşma yaptığını duyurmuştu. Valorant Mobile'i o şirketle yöneteceklerini duyurmuştu. Zaten Lightspeed de bildiğiniz gibi Tencent Games'e ait. Yani Tencent Games bizim için baba abi. Bakın lobiye bu şekilde giriyor. Bir ondan başlayalım abi. Yine aynı klasik ekran. Bu şekilde zaten buralar aynı ama şurası değişmiş dostlar. Bakın burası böyle değildi. Bakın Sage falan var. Sova var. Yani normalde tanıtım filmi daha değişikti biliyorsunuz. Lobiye bir şekilde giriyoruz. Yine lobi müziğimiz zaten aynı. Farkındaysanız şöyle bir durduracağım. Lobide daha bir renklenme, bir değişiklik var. Önceki betadan beni izlediyseniz, canlı yayınları takip ettiyseniz ufaktan böyle daha canlı olduğunu görebiliyoruz. Onu da söylemek istiyorum hocam. Devam edelim hemen. Burada Sage'imiz ve diğer ajanlarımız var. Burası seçim ekranı zaten biliyorsunuz. Burada bizim için önemli olan işte bunlar abi. Astra'mız geldi, Neon'umuz geldi. Şimdi diyeceksiniz abi Omen nerede? Diğerleri nerede? Chamber'la Omen şu an yok dostlar. Yani eklememişler hala. Büyük ihtimal ya açık beta'da gelecek bu ajanlar, zaten açık beta muhabbetlerine geleceğim yine birazdan. Onları da ekleyecekler yani merak etmeyin. Çünkü Omen'ın bildiğiniz gibi gameplay'i vardı. Hani böyle tanıtımda, fragmanda Omen'ın gameplay'ini görmüştük. O yüzden Omen'ı da ekleyecekler, merak etmeyin diyorum. Şöyle bir başlayalım abi. Bakın Neon'umuzun animasyonu bu. Yani ajan seçerken böyle bir animasyonda göreceksiniz Neon'u. Bizim adam zaten direkt desenleri fulllemiş. Ekranda da görüyorsunuz. Şimdi birçoğunuz merak ediyor bu silah desenleri de hemen nasıl aldı diye. Birçoğunuz şu soruyu soruyor sürekli. Abi işte P C'deki hesabı mobile geçirebilecek miyim? Arkadaşlar böyle bir şey yok. Adam bu silah desenlerini şu anda beta'da olduğu için kolayca elde edebiliyor. Zaten biliyorsunuz ki biz de beta'ya girdiğimizde kolayca bir sürü silah deseni almıştık, oynamıştık falan. Yani P C hesabını mobile geçirmek gibi bir olay yok dostlar. Bunu da altını çizmek istiyorum. Yani mobil ayrı bir oyun, P C ayrı bir oyun Valorant olarak. O yüzden yani bu ikisini bir arada tutmayın kesinlikle diyorum. Devam edelim hemen. Burada bize bir silah desenlerini göstermiş adam. Geç baba burayı. Burada yine bir lobimiz var.
Adam Radiant olmuş bu arada bak arkadaşlar. Birazdan onu da göreceksiniz. Bak burada Radiant olduğunu gösteriyor. Şimdi de sıralamayı açıyor adam. Beni facecam'dan dolayı tam görmüyorsunuz ama bakın burada adam Radiant sıralamasında onuncu sırada şu anda. Yani şu an kaçta bilmiyorum ama onuncu sırayı almış kralımız yani. Harbiden öyle bir adama denk geldik. Ama oyun beta'da olduğu için Radiant zaten kolay olunuyor. Fazla puan veriyor, onu da söyleyeyim. Burada marketimiz var. Zaten biliyorsunuz aşağıdaki tüm desenleri almış. Bu da zaten asil seti. Zaten hani bunları biliyorsunuz böyle aa yenilik değil bunlar. Sadece göstermek için bilin diye gösteriyorum. Anana avradını. O ne öyle? Dostlar şurayı görüyor musunuz? Bak yakınlaştıracağım. Adamdaki para bu ne böyle? Çok fazla değil mi bu? Bizde bu kadar değildi yani. Biz bu kadar alamıyorduk. İşte silah desenlerini şu iki para birimiyle alıyor. Bak görüyor musunuz? Şu iki parayı zaten oyun beta'da olduğu için görev yaparak veriyor size kolay bir şekilde. Oradan da bu silahları marketten alabiliyorsunuz. Ama bizim bu elemanda bayağı fazla varmış. Bak bunu bilmiyordum. Harbiden bunu bilmiyordum hacı. Devam edelim abi hızlı bir şekilde. Burada neyi gösterecekti? Ben de tam hatırlamıyorum. Burada modlarımız var dostlar. Bakın şurayı bir açayım. Bu arada burası da çok önemli. Orayı da geleceğim şimdi. Bakın abi burası bizim mod ekranımız. İşte rank modudur, derecesiz moddur, el ısıtma modudur falan hepsi burada. Şu anda rütbesizle beraber dokuz tane modumuz var. iki tane T D M haritamız var. Ekranda zaten ben onları şu anda gösteriyorumdur size. Onun hemen altında böyle adam vurdukça silahlarımızın değiştiği modlar oluyor biliyorsunuz. Her silah oyununda var. Onun yanındakini bilmiyorum. Şu kitli olan büyük ihtimal arkadaşlar kopya modu. Zaten kopya modu daha önce P C'de varmış. Ondan sonra kaldırıldığını biliyorsunuz. Bunu bir sene önce falan da konuşmuştuk. Onun yanındaki de neydi vallahi hatırlamıyorum dayı. O kadar çok modu var ki yani bu modlar içerisinde bayağı oyunda vakit geçirip böyle seri seri oynayabileceğiz oyunumuzu. Şu anlık güncel modlarımız bunlar abi. Hemen bir şekilde devam edelim. Burası bak burası önemli işte bak burayı bir açıyorum size. Bakın abi burası oda kurma modu. Biliyorsunuz ki daha önceki betada oda kurma falan yoktu. Yani bir ve bir falan atamıyorduk. Onu da getirmişler sonunda yeni betada. Burada kurulan odalar falan gözüküyor işte. Yani güncel betamızda oda kurma var. Girip bir ve bir atabileceğiz. Ekiple belki V S videoları gelecek falan. Yani bunları rahat bir şekilde yapabileceğiz. Çok şükür gelmiş yani. Belki birçoğunuz klanı sorabilirsiniz bana. Arkadaşlar klanı ben bu Çinli arkadaşa sormayı unuttum. Şu anda da rahatsız etmek istemiyorum adamı. Yani videoda sorar sormaz da cevap gelmez. Büyük ihtimal klanda eklenmiş olabilir ama kesin bir şey söyleyemem. Adamla konuştuğum zaman onu da soracağım yani klan geldi mi oyuna diye. Klan da bizim için önemli biliyorsunuz. Klan kuracağız betada. Devam etmek istiyorum. Kısacası gördüğünüz gibi oda kurmada geldi oyuna. Burada eğitim alanına giriyoruz. Bakın yeni olduğunu yani yeni beta olduğunu kanıtlama amacıyla şurayı bir göstereyim size. Bakın aşağıda şu facecam'i de hatta oraya götüreceğim. Bakın şu hemen altımda iki nokta dokuz yazıyor. Görüyor musunuz? Bu oyunun yeni sürümü. Yani iki nokta dokuz sürümünden gelen görüntüler bunlar. Bildiğin yeni betadan gelen görüntüler. Yani fake falan değil hocam. Yani bu toksiklikle biliyorsunuz iftira atmayı seviyor. Onu da kanıtlamış göstermiş olayım abi. Burası antrenman modumuz. Elemanın aim'i de yani iyi sayılır hocam. Radiant olmuş adam o kadar. Yani zaten ekranda tam ne kadar yansıyor bilmiyorum ama oyun gayet akıcı arkadaşlar. Bak hani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Oyun gayet gayet akıcı. Burada yine modları falan gösteriyor. Buraları zaten oynamıştık. Videosunu da atmıştım. Buralarda büyük değişiklikler olduğunu çok düşünmüyorum ama yine de bir bakalım. Burada tüm haritalarda aim'inizi geliştirip ısıtabiliyorsunuz kendinize. Onu da söyleyeyim.
Bu da P C'de olmayan bir özellik bu arada. Yani sadece mobile özel. Bakın buraları tek tek ben videosunu çekmiştim. Böyle otuz dakikaya yakın bir videomuz var. Burada yine Astra Neon'u görüyorsunuz. Astra Neon'u son ikiye eklemişler. Adamdan bu arada ben Astra Neon Gameplay'i ayrı bir şekilde istedim. Ama arkadaşlar bu betayı bunlara sağlayan kişiler, yani veren kişiler izin vermiyormuş bunlara. Yani bunlar sosyal medya hesaplarına video atacağı zaman onlardan izin alıyormuş. Yani videoyu gönderiyormuş. Yetkililer, adminler onaylıyormuş. Hani bu görseli, bu videoyu atabilirsin sosyal medyaya diye. O şekilde atabiliyorlarmış sadece. O yüzden Neon Astra gameplay adam bana atamadı. Yani izin yok dedi, bunu işte hesabım ihlal yer dedi. O yüzden net bir gameplay yok ama Neon'la ilgili sızdırılmış gameplay'ler var başkasından aldığım falan. Yani birbirliğe falan atıyorlar sosyal medyaya. Oradan onların videosunu da ayrı bir şekilde yapacağım, merak etmeyin. Bakın burada Astra ile Neon'u gösterecek ama sadece dokunup geçiyor. Eğitim alanına falan girmemiş. Dediğim gibi yasak olduğu için olabilir dostlar. Niye yasak onu da bilmiyorum yani. Gerçekten anlamıyorum. Zaten oyunu artık biliyoruz, tanıyoruz ama vardır yetkililerin bir bildiği hocam. Oğlum gölgelendirme falan çok iyi ya. Adam bir de yani cihazı neyse bilmiyorum ama çok akıcı cihazı. Harbiden F P S muhabbetlerini falan daha da geliştirdiler zaten biliyorsunuz. iPhone altı S'e kadar girip oynayabiliyorsunuz oğlum, daha ne olsun. Evet hocam, burası Astra'mızın antrenman yeri. Yani burada Astra'yı görebileceksiniz şimdi. Bakın abi buraya böyle tek tek koyuyor bunları. Zaten P C'den düzenli Valorant oynayanlar Astra'yı biliyordur. Mobilde de işte bu taretlerini, ne bileyim sislerini falan nasıl koyuyor onları da görmüş olun abi. Astra da bu şekilde ama Neon'u göstermemiş burada. Bakın böyle tam olarak bir animasyonlara bakacak olursak bunların M V P animasyonları değil bu arada dostlar. Ajan seçtiğiniz zaman ayrı animasyonlar bunlar. Tam olarak burada Neon'u da göstermiş bize. Bakın abi. Bence gayet güzel. Bunlar P C'dekiyle aynı mı bu arada, yorumlara yazın abi. Yani zaten bunların M V P animasyonları P C'de yok, onu biliyorum ama bu da şimdi bu ajan seçme ekranındaki animasyonlar aynı mı, bunu yazarsınız yoruma. Ben P C'yi çok bilmiyorum çünkü. Burada rankları gösteriyor. Rank sıralamalarını falan gösteriyor. Bakın bronz, demir, işte elmas, yücelik, immo, radiant falan, bunları zaten biliyorsunuz. Adam da dediğim gibi radiant olmuş yani. Biz de olacağız abi. O günler de gelecek. Elemanın eğimi sağlam. Yani buradan direkt sağlam diyemeyiz ama çok kötü eğimi olsa Radiant olamazdı yani sonuç olarak. Bakın abi biliyorsunuz ki şu anda normal Valo- Bakın abi biliyorsunuz ki şu anda normal Valorant'a hediye etme sistemi geldi. Yani deseninizi, aldığınız bir seti falan birine hediye edebiliyorsunuz. Bu mobilin beta sürümünde de var hocam yani adam, adamlar direkt beta'yı eklemiş. Buradan görebiliyorsunuz hediye etme sistemini. Bu da yine ayrı bir sızıntı. Gönderebiliyorsun yani, olayı gördünüz. Bakın abi buradan seçip gönderebiliyor arkadaşına işte ne istiyorsa. Büyük ihtimal setler içinde geçerlidir bu. Bunlar ne anasını satayım, ben bunları anlamadım. Emoji mi neyi bunlar dayı? Bu da Battle Pass'i ufak bir gösteriyor. Bakın Battle Pass'imizde bir değişiklik var mı bakmak istiyorum bu arada. Gösterdiği kısımda bazı değişiklikler var bu arada. Bak şurada dört yüz dört yüz bir şeyler yazıyor. Bakın şu R'nin yanında dört yüz falan bir şeyler yazıyor. Görüyor musunuz? Onlar eski beta'da yoktu abi. Burada aslında videosu falan da var da Battle Pass videosunu detaylı adamdan isteyebilirim bu arada. Yeni beta Battle Pass diye, yani sezon bir Battle Pass diye onun videosu ayrı gelebilir. Onu da söyleyeyim dostlar diyorum. Buradan dediğim gibi bak. Hediye alma falan blurluyor bazı yerleri farkındaysanız adam. Bunlar P C'de var mı bilmiyorum. Mobil özel de yapmış olabilirler. İşte hediye etme sistemi kısaca var yani mobilde de arkadaşlar. O da bizim için iyi bir olay yani. Onu da söyleyeyim.
Bakın tekrar gösteriyor buradan. Set falan verebileceğiz arkadaşlarımıza ama mobile direkt mi getirirler, sonradan mı getirirler, direkt yani hediye etme sistemi olur mu bilmiyorum. Hani oyun biraz daha fazla para kazanır kazanması açısından global sürüme hemen eklenir mi bilmiyorum. Ondan bir şüpheliyim yani, onu da söyleyeyim. Evet dostlar, detaylı bir şekilde şu anlık göstereceklerim bu kadardı. Bu arada diğer videolar için yeni betadan handcam gameplaylerimiz var. Onun dışında bir sürü gameplay videoları falan var. Bunları da ayrı bir video olarak göstereceğim size. İşte mesela Neon'un gameplay'i var. Onları ayrı bir video olarak atacağım. Yani videoları böyle tek tek atmaya çalışıyorum. Dediğim gibi normalde otuz kırk dakikalık bir videonun içine her şeyi sığdırmam mümkün. Ama arkadaşlar böyle yaparsak da hani video konumuz kalmaz. Biliyorsunuz hani beta'ya girmediğimiz süreçte çok nadir az videolar atabiliyoruz. Böyle her gün atamıyoruz. O yüzden bunları da iyi değerlendirmek lazım. Bu arada şu beta konusunu özetleyeyim ben size. Çin'deki betaları dostlar içerik üreticilerine ve e-sporculara vermişler. E-sporculara nasıl verdiklerini bilmiyoruz. Büyük ihtimal özel olarak onlara almışlardır. Yani gel baba oyna demişlerdir. Yani e-sporcularda seçilme muhabbeti olduğunu çok düşünmüyorum. E-sporcuların çok çok iyi oynadığı gameplayleri var. Zaten onları yarınki videoda veya ondan sonraki günlerde göreceksiniz. E-sporcular dışında Çin'deki içerik üreticilerine vermişler betayı. Hani oynasınlar, oyunu tanıtsınlar diye. Ama içerik üreticileri de yine izin alıyorlar. İşte bunu atabilir miyim diyorlar. O taraf onaylıyor, içeriden taraf öyle atabiliyorlar. Yani bu bana biraz saçma geldi. Sonuçta adama içerik üretmesi için verdiysen bırak istediğini atsın, oyunu tanıtsınlar ve oyunu görmüş olsun insanlar ama böyle yapmıyorlar niyeyse bilmiyorum. Yine bazı şeyleri böyle gizli tutmaya çalışıyor Tencent tarafı kardeşim. Bir tecrübeleri var demek ki yani. Bunu ben direkt bir şekilde yargılayamam ama bir bildikleri vardır. Zaten Çin'den üç kişiyle iletişim kurabildim. Bir tanesi bu bana videoları atan kişiler. Sağ olsun kardeşim, yani izliyorsan I love you falan bir şeyler diyorum sana, adamsın yani kardeşim. Ama benim dilimden anlamıyordur adam büyük ihtimal. Diğer konuştuğum kişinin on bir bin takipçisi var ama hani beta'ya almışlar adamı yani on bir bin takipçili bir kişi Çin'de niye beta'ya alırsınız? Hani bu arada küçümsediğimden söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama hani daha fazla büyük kitlelere verirsem bu oyunu daha fazla tanınır doğal olarak. Yani Çin'de gerçekten çok gereksiz kişiler girmiş oyuna. Hiç takipçisi olmayanlar girmiş. Mesela bana bu görselleri atan adamın altı bin takipçisi var TikTok'ta. Hani bu beta'yı dağıtma sistemleri biraz garip geldi bana. Yani e-sporcular konusunda gayet mantıklı vermişler. Sadece e-sporcular alıyor, tamam. Ama Çin'deki içerik üreticileri olayı biraz farklı. Yani az çok demeden herkese vermişler galiba, anlamadım. Şimdi diyeceksiniz abi işte bu içerik üreticilerine verdiler. Kapalı beta yapıldı. İşte yeni kayıtlar açıldı. E bize ne zaman gelecek bu soktuğumun betası dediğinizi duyar gibiyim. Ben de aynı sorundan, aynı isyandan müzdaribim dostlar. Şimdi bir tarihte açık beta gelecek diyorlar. Herkes girebilecek, oynayabilecek. Bunu Çin'deki içerik üreticisi de bana söylüyor. Büyüğünden küçüğüne herkesten aynı şeyi duyuyorum. Ben Çin'deki açık beta'ya özel bir ayrı video yapacağım dostlar. Yani işte ne zaman gelecek, ne olacak falan bunları ayrı videoda konuşmak istiyorum. Çünkü zaten bu videonun sonuna geldik. Uzadı biraz bu video. Önümüzdeki günlerde Neon Gameplay videosu gelecek. İşte Handcam Gameplay videosu gelecek. Yeni betadan direkt gameplay videoları falan gelecek. Yani bunlar gelecek dostlar, merak etmeyin. Bunların arasında da işte açık betanın çıkış tarihi falan tarzında bir video gelecek. Yani yine o videonun içinde de şimdiden söyleyeyim, kesin bu tarihte geliyor değil. Konuşulan şeyleri söyleyeceğim size. Yani benim zaten amacım bu şu anda, biliyorsunuz. Hani şu anda oyun elimizde olmadığı için oyunla ilgili ne varsa size söylemeye, bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Yani bu açık beta konusunu detaylandıracağız ayrı bir videoda. Onu da söyleyeyim. Ne zaman geleceği hakkında fikrim yok.
Instagram'dan hangi videoların ne zaman geleceğini zaten duyuruyorum bir gün önceden. Saat kaçta geleceğini, videonun konusunun ne olduğunu duyuruyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz dostlar. Orada falan eğleniyoruz yani. Bazen komik mizah türü şeyler de atıyorum falan. Yani Instagram'da güzel bir ortam oluşturduk. Oraya katılabilirsiniz. Gelip takip edebilirsiniz. Neyse hocam, videonun sonunu çok uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi sonraki günlerde yine daha önemli videolar gelecek. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Yorumlarda buluşalım hocam. Yani sormak istediklerinizi sorun. Zaten cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun kardeşim. Seviliyorsunuz.